Bunlara mama bıraktık. Havuç, patates, ciğer. Bunlar hepsi pişmiş. Cücü, cücüler. Cücüler. Şimdi bunları bu sudan çıkaracağım. Pilav ve şehriye bırakacağım. Şimdi bunun içinde artık hiçbir şey kalmadı. Şimdi bekle. Pilav ve şehriye getireceğiz. Ben böyle kırık kullanıyorum. Ah. Bir, iki, üç, dört. Bu makarna da vardı. Bunu da kullanıyorum. Biraz da bu, biraz da şehriye. Şimdi şehriye. Şimdi bu iyice karışsın. Bunun pişmesini bekleyeceğiz. Şimdi bu sıcakken ah bununla iyice ezin. <laughs> Bunlar da burada. Bu gibi sen burada mısın? Ben bazen kuru mama da yapıyorum. Bazen de bunun içinde kuru mama da bırakıyorum ama bence bu daha sağlıklı. Ve çok da seviyorlar, severek yiyorlar.
Böyle yapmasam bu Şana Hanım sadece ciğerleri alacak, yiyecek. Patates falan onlar kalıyor. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi bunu soğumasını bekleyeceğiz. Da yemek bekliyorlar. Kokudan. Kokuyla delirdiler değil mi? <laughs> Delirdiler. <laughs> Bekleyin, biraz bekleyin. Çok az kaldı. Şimdi bu pişmiş. Hı hı. Şimdi bunları bunun içine dökeceğim. Çok açsın çok. Güzelce karıştıracağım. Bu olmuş artık. Böyle üç tane ayrı ayrı, bu da burada. <laughs> Yapacağız bunu. Bakın çok severek de yiyorlar. Hı hı. Bu da Şana. <laughs> Afiyet olsun. Bir de çok seviyor.